Evet arkadaşlar, yazım kurallarıyla devam ediyoruz. Şimdi soruda kalmıştık aslında. Ne dedik? Altı çizili kelimenin yazımı doğrudur diyor. Arkadaşlar asteğmen derken buradaki T'nin bir tanesinin olmaması gerekiyordu. Yani bir ünsüz düşmesine maruz kalması gerekiyordu. Bu gitti. Orijinal ifadesinin doğru yazımı arkadaşlar orijinal şeklinde karşımıza çıkmış diyeceğiz. Dinozor ise dinozor şeklinde karşımıza çıkmalıydı arkadaşlar. Asfaltta ifadesinde de V yerine F olmalıydı. İnisiyatifte ise bir problem yok. Cevabım o yüzden Adana seçeneği olmalıydı arkadaşlar. Devam edelim. DDA'nın yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Gençler ben size biraz bunu bırakıyorum. Aslında siz çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü kural ne diyordu? DDA'yı cümleden çıkarttığımızda anlam bozulmuyorsa ayrı yazılacak. Anlam bozuluyorsa birleşik yazılacak. Hemen 2 dakika size bir süre veriyorum. Bunu yapın. Evet gençler. Gaziantep'te çok güzel ve turistik bir şehir derken buradaki T'yi çıkarıp okuyoruz. Gaziantep çok güzel ve turistik bir şehir diyebiliyor muyuz? Evet. O zaman bu bir haleki değil, ayrı yazılması gereken bağlaçtır. O yüzden cevabım Adana seçeneği olmalıydı. Ama diğerlerine de bir bakalım derim. Bu mesleği seçmemde bana yardım etmişti. Yine DAD'ye bakalım. Cümleden çıkarttığımızda anlam bozuluyor arkadaşlar. O yüzden doğru. Gülmecenin bir adabı vardır derken anlam bozulmuyor. Ayrı yazılması gereken bir bağlaç. Devam edelim. Masken artık yere düştü derken yine aynı şekilde doğru olmuş arkadaşlar. Hiçbiriniz bana bu konu, bakın konu inanmamıştınız. Evet, DAD'yi çıkarttım, anlam bozuluyor. Bu da haleki olarak kullanılması gerekiyordu. Basit bir soru olmuş arkadaşlar. Rahat yapabilirsiniz. Büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır diyor arkadaşlar. Beraber bakalım. Gençler ne dedim? Özel isimden sonra gelen tür adları küçük olacak. Bunu aslında 3 tane örnekle çok rahat yapabiliriz. Bakın buraya yazıyorum. Van kedisi, Van Gölü, Van ili. Şimdi tek tek kuralları söylüyorum. Aslında hepsini öğreneceksiniz. Özel isimden sonra gelen tür adları küçük.
Tür adı küçük. Özel isimden sonra gelen coğrafi terimler büyük. Özel isimden sonra gelen il, ilçe, köy, kasaba, belde kelimeleri küçük. Bakın 3 tane örnekte tüm konuyu pekiştirebiliriz. Tekrar ediyorum. Burası çok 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 önemli. Özel isimden sonra gelen tür adları küçük. Özel isimden sonra gelen coğrafi terimler büyük. Özel isimden sonra gelen il, ilçe, köy, kasaba, belde kelimeleri küçük olacaktı. O zaman mantığımız şu mu arkadaşlar? Buradaki K'nin tür adı olduğu için küçük olması gerekiyordu. Cevabımız Adana seçeneği olacaktı. Ancak biz yine de diğerlerini beraber inceleyelim arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın derken burada bir problemimiz yok. Küçük olması gerekiyor. Direkt derginin adını verdiği için ise arkadaşlar büyük olması gerekiyor. Aslında burada şu konuya da bir girebiliriz arkadaşlar. Resmi gazete dışında. Bakın burası çok önemli. Resmi gazete dışında gazete ve dergi kelimeleri küçük olur. Yani sen buraya Milliyet Gazetesi dersen, Milliyet Gazetesi derken G'yi küçük yazman gerekiyor diyeceğiz. Ya da Varlık Dergisi dersen yine D'yi küçük yazman gerekiyor arkadaşlar. Sanatçının bir adam yaratmak oyununa gittik ifadesi bir özel isimdir. Direkt oyunun adı olduğu için büyük olmuş, doğru. Öğretmen, bakın burayı ne yapmış arkadaşlar? Tırnak içine almış. O yüzden özel hale getirmiş. Büyük yazılmasında bir problem yok. 24 Kasım Öğretmenler Günü, Öğretmenler Günü, Anneler Günü, Babalar Günü gibi ifadeler arkadaşlar, Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı gibi ifadeler büyük yazılır. Lütfen buraya da dikkat edelim diyeceğiz gençler. Evet, devam ediyoruz. Bu dizelerin hangisinde yazım yanlışlarıyla ilgili doğru bir belirleme yapılmamıştır? Diyor ki birleşik fiilin yazımı yanlıştır diyor. Birleşik fiile bakalım. Ağlayabilir. Arkadaşlar biz ne demiştik? Ebil, ekal, edur, eyaz. Bunlar neydi? Birleşik yazılması gerekiyor. O zaman bir yanlış var mı? Var. Bunu gitti. Tut ki bağlacın yazımı. Arkadaşlar ki'den bahsediyor. Tut kiler diyebilir miyim? Hayır. O zaman bu ayrı yazılması gereken bir bağlaçtır. Bağlacın yazımı hatalıdır. Devam ediyoruz. Bu dünya yaşamak içindir. Hüzünü kim ister ki? Arkadaşlar burada hüzünü değil, Hüznü şeklinde yazmamız gerekiyordu. Bir ünlü düşmesine maruz kalması gerekiyordu kelimenin ama olmamış. O zaman bu da gitti. Zamirin yazımı yanlıştır. Arkadaşlar unutmayın. O ifadesi hiçbir zaman büyük harfle yazılamaz. O yüzden zamir de gitti. Büyük harflerin yazımı ile ilgili bir hata vardır diyor. Arkadaşlar burası bir şiir. O zaman dize başlangıçlarının bizde büyük olması doğal, doğru yazılmış. Cevabımız Edirne seçeneği olacaktı. Gençler ben şimdi size birkaç tane kafamızda kalan böyle genellikle hata yaptığımız kelimelerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mesela bir takımla başlayalım. Bir takım. Arkadaşlar bir takım kelimesinin birden fazla kullanım olabilir. Yani ayrı da yazılabilir, bitişik de yazılabilir. Şimdi bakalım. Bir takım olaylar derken başına sen iki getiremediğin için, yani iki takım olaylar diyemeyeceğin için anlamda bir bozulma olmuş. O yüzden bu bizim için birleşik yazılması gerekiyor. Bir takım elbise aldım dersen burada iki takım elbise aldım diyebilirsin. O yüzden ayrı yazılması gerekiyor diyeceğiz. Yani başına iki getir mantıklı oluyorsa ayrı, mantıksız oluyorsa arkadaşlar bitişik yazılır yorumunda bulunacağız arkadaşlar. Mesela yeşil zeytin. Gençler bizim olayımız ne aslında yeşil zeytinde? Şimdi marketlere gittiğimizde hep görüyoruz, reyonları inceliyoruz. Orada baktığımızda aslında genellikle arkadaşlar ayrı yazıldığını görüyoruz. Ama bu salamura halde karşımıza çıktığı için yeşil zeytini TDK'yı incelediğinizde de arkadaşlar bitişik yazıldığını göreceksiniz. Arkadaşlar lütfen bunlara dikkat edelim. Mesela WhatsApp konuşmalarında da özellikle çok kurallara uyduğumuz söylenemez. Mesela sağ ol. Mesela bu etol yardımcı eylemi. Bunu sen birleşik yazamazsın. Ya da hoş geldiniz gibi ifadeleri aslında genellikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Yanlış kullanıyoruz diyeceğiz. Bir de arkadaşlar iki ünlünün iki ünsüzün arasına ünlü giriyor. Bunlarla da ilgili bayağı bir kafamızda soru işareti var. Ben size direkt söylüyorum. Tıraş, kulüp, kılavuz. Bu üç kelimenin dışında kesinlikle girmez. Mesela Hristiyan ifadesine sen buraya ı koyamazsın. Unutma. Ya da tren ifadesinde buraya i koyamazsın. Lütfen buralara dikkat edelim arkadaşlar.
Evet, birkaç istisnayla daha devam etmek istiyorum. Evet gençler, yazım kurallarına çok dikkat ediyoruz. Mesela kuru yemiş ifadesine bakalım. Evet, bakkaldan bakkala gittiğimizde o kuru yemişin biz bitişik yazıldığını görüyoruz. Ancak arkadaşlar bunun ayrı yazıldığını kesinlikle unutmayalım diyorum arkadaşlar. Mesela altı üstü kelimelerine bakalım. Mesela yer altı dünyası dersen anlam bozulması olduğu için bu bitişik yazılması gerekiyor. Ancak yer altı suyu dersen anlamda bir bozulma olmadığı için bunun ayrı yazılması gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Mesela direkt yer göstermesi lazım. Böbrek üstü mesela. Böbrek üstü bezi. Direkt yer gösteriyor mu arkadaşlar? Gösteriyor. O zaman sen buna ayrı yazılması gerektiğini söylemen gerekiyor arkadaşlar. Evet. Yazım kurallarımız burada bitti arkadaşlar. Bol bol soru çözmenizi istiyorum. Yine yapamadığınız ya da anlamadığınız soruları bana WhatsApp yoluyla gönderdiğinizde size yardımcı olacağım. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.